Unutturamaz hiçbir şey. Unutsam da ben, unutsam da ben.
Bu kim?
Zeki Müren. Her şeyde sen, her mevsim.
Başka bir tane yap, değiştir. Değiştir. Değiştir.
Elbet.
Babam değiştir, değiştir.
Lan yapıyorum abi, değiştir. Elbet bir gün. Allah ya. Ya.
Ulan babam değiştirir mi?
Değiştiriyoruz abi, şey yapıyoruz ya.
Değiştir hadi. Değiştir.
Yok abi.
Değiştir. Dünya değişti, değişmedin ya. Değiştir şu şarkını artık ya.
Değiştiriyorum abi.
Değiştir hadi al. Değiştir. Değiştir. Bak kameraya bak. Kameraya bak.
İyi günler arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum.
İyi günler mi, akşamlar mı?
İyi akşamlar diliyorum.
Evet.
Ne söyleyeyim size arkadaşlar?
Bir tane söyle kafanı.
Söylüyorum. Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım.
Bekle.